Evet arkadaşlar, bu haftanın dördüncü dersiyle birlikteyiz. Umarım derslerinizi not alarak dinliyorsunuzdur. Durdurun. Ben yazayım soruyu, siz durdurun. Kendiniz çözün, sonra devam edin mutlaka doğru mu yanlış mı diye. Şimdi bu dersimizin ilk örneğini yazıyoruz. M sayısı altı üzeri x çarpı yüz yirmi beşten oluşuyormuş. Bu M'nin otuz altı tane doğal sayı böleni varmış. Vardır. O halde diyor x sayısı kaçtır? Şimdi biz neyi biliyorduk? Pozitif tam sayı bölenlerini biliyorduk. Ne yapıyorduk? Sayıyı asal çarpanlarına ayırıyorduk. Daha sonra asal çarpanlarını ayırdıktan sonra kaç tane varsa üstüne yazıyorduk. Üstlerini bir artırıp çarpıyorduk. Şimdi ne yapmam lazım benim o zaman? altı x'in asal çarpanlarına bakmam lazım. altı üzeri x, iki üzeri x çarpı üç üzeri x'in çarpımından oluşmuştur. O halde m'nin içinde x tane iki var, x tane üç var ve yüz yirmi beş var. yüz yirmi beşi bakalım asal çarpanına. ikiye bölünür mü? Hayır. üçe bölünür mü? beş, iki, bir daha sekiz bölünmez. beşe bölünür mü? Evet, beşe bölünür. beşe böldüm yirmi beş. beşe böldüm beş. beşe böldüm bir. Yani yüz yirmi beş sayısı neymiş? üç tane beşin yan yana gel-, gelip çarpılmasıyla oluşuyormuş. O zaman buraya yüz yirmi beş yerine beş üzeri üç yazayım. Bunu çünkü asal çarpanlarına ayırmış olmam gerekiyor. Peki ben m'nin doğal sayı bölenlerini bulacağım. Doğal sayı bölenler pozitif bölenlerle aynı şeydir. Neden? Doğal sayılar sıfırdan başlar, artı sonsuza kadar gider. Negatif sayıları içermez. O zaman x'i bir arttırdım. X artı bir. Şu bölen sayılarını buluyorum. Çarpı. Bu x'i bir arttırdım. X artı bir. üçü bir arttırdım. üç artı bir. Eşittir. X artı bir. X artı bir ile çarptım. X artı birin karesi yapar. üç artı bir dörtmüş. Evet. Bu ne şu an? Bu sayımın, M sayımın pozitif tam sayı bölenleri. Bana ne, ne diyor? M'nin otuz altı tane doğal sayı böleni varmış. Yani bu sayım benim otuz altıya eşitmiş. O zaman iki tarafı da dörde böleyim. X artı birin karesi dokuzmuş. Neyin karesi dokuzdur? üçün karesi dokuzdur. O halde x artı bir üçtür. X eşittir biri buraya atıyorum. X eşitmiş ikiye. Evet, şimdi bir diğer örneğimize geçelim. Bunu tamamen siliyorum.
onuncu sınıfta gördüğümüz faktöriyel kavramıyla alakalı n faktöriyel yirmi dört ise diyor. iki n faktöriyel bölü n artı iki faktöriyel işleminin sonucu kaçtır? Şimdi n faktöriyel yirmi dörtmüş. Baştan başlıyorum. Acaba n kaçtır? yirmi dördün kaçın, neyin faktöriyelinin yirmi dört olduğunu bilmiyorsam bir çarpı iki çarpı üç. bir kere iki, iki, üç daha altı. üç ile çarptım altı. dört ile çarptım yirmi dört. Yani o zaman n faktöriyel dördün faktöriyeli demekmiş. İse n eşitmiş dörde. N dörtmüş. O zaman yerine yazıyorum hemen. iki kere dört. sekiz faktöriyel. Bölü dört artı iki. altı faktöriyel. Ne yapıyorum? Üstü altıya kadar açıyorum. sekiz çarpı yedi çarpı altı faktöriyel. Altta ne var? altı faktöriyel. Bunlar gitti. yedi kere sekiz. Tamam. Şimdi bir sonraki örneğim. Kaçtır yedi kere sekiz? elli altıdır. Üçüncü örneğime bakalım. Hmm, bu biraz güzel bir soru. yetmiş beş faktöriyelin içindeki iki sayısı m taneymiş. üç sayısı k taneymiş. altı sayısı t taneymiş. Buna göre diyor m artı k artı t kaçtır? Şimdi ben bu sayıyı baktığımda sanki ikiye bölünmüyor direkt, değil mi? Evet. üçe bölünüyor mu? üçe bölünüyor. altıya da bölünmüyor. Ama bir sayı ikiye ve üçe bölünüyorsa altıya bölünüyor. Bir sürü bilgi var şu an kafamda. Acaba ne yapabilirim? Normalde yetmiş beş faktöriyel ne demekti? Oradan başlayalım. Şu demek değil mi? yetmiş beş, yetmiş dört, yetmiş üç böyle bire kadar gidiyor. üç, iki, bir. yetmiş beş faktöriyel bu demek. Bunu çarpıp ikiye bölmem, üçe bölmem, altıya bölmem çok uzun sürer. Demek ki bir şey yapabiliyorum. Şu şekilde yapıyorum. yetmiş beşi ikiye bölüyorum. ikiye böldüm. Bölme işlemini ikiye böldüm, yetmişi böldüm otuz beş. beşi böldüm iki buçuk, yani otuz yedi tam geliyor. Bir de kalan var. Kalanla ilgilenmiyorum. otuz yediyi ikiye bölüyorum. otuz yedi tam bölünmüyor ama otuz altı bölünüyor. Kaç oluyor?
Bunu bölüyorum. otuzu bölüyorum. on beş. altıyı bölüyorum. üç, on sekiz küsür bir şey geliyor. Küsür beni ilgilendirmiyor. ikiye bölüyorum. dokuz. Buradaki bölüm sayısı ikiden küçük olana kadar bölüyorum. dokuzu ikiye bölüyorum. dört kere var. ikiye bölüyorum. iki kere var. ikiye bölüyorum. bir kere var. ikiden büyük sayımı buldum. Evet, şimdi ne yapmam lazım benim? Şu bulduğum sayıları topluyorum. otuz yedi, on sekiz, dokuz, dört, iki ve bir. Bu sayılarım yetmiş bir taneymiş. O zaman yetmiş bir tane ikim var diyorum. Tamam. Şimdi üç için de aynı işlemi yapıyorum. Yine yetmiş beş sayımı üçe bölüyorum. yetmiş beşi üçe böldüm. yirmi beş. yirmi beşi üçe böldüm. Tam bölünmez. yirmi dört tam bölünür. sekiz tam vardır bunun içinde. üçe böldüm sekizi. iki kere vardır. Daha fazla yapmama gerek var mı? Daha fazla yapmama gerek yok. Çünkü üçten daha küçük bir sayı elde ettim. O zaman şu kadar da ne vardır diyorum? üç vardır diyorum. Kaç yaptı? on, otuz beş. otuz beş tane de üç sayım vardır. Tamam. Peki benim bu sayıyı tekrar altıya bölmeme gerek var mı? altıya bölmeme gerek yok. Çünkü iki tane ve üç tane, yani iki ile üçün çarpımı altı olduğu için iki tane ve üç tane bölenlerini bulduktan sonra bir daha altı ile işlem yapmama gerek yok. Ama şöyle bir sıkıntım var. otuz beş tane üç var ama otuz beş tane iki var mı? Var. Tamam. yetmiş bir tane iki var ama yetmiş bir tane üç var mı? Yok. Demek ki otuz beş tane üç, otuz beş tane ikiden altı oluşuyormuş. Yani otuz beş tane de altı varmış. Bana neyi soruyor? Bu sayıların tamamını. Nasıl oluşturuyordum? M harfi hangisiydi? Bir bakıyorum hemen. İkilerin sayısı M. Yani M eşittir yetmiş bir. Üçlerin sayısı K. K eşittir otuz beş. K otuz beş ise altının da sayısı, yani T'nin sayısı da kaç yapıyor? otuz beş. Bana neyi soruyor? Bunların toplamını. otuz beş, otuz beş daha yetmiş, yetmiş bir daha. Bu sayıların toplamı yüz kırk bir ediyor. Garip ve güzel bir soru. Bu tip sorular çıkabilir. Yani bizim çözdüğümüz basit örnekler sadece altyapı kazanması için. O tip sorular maalesef çıkmaz. Düşündürecek, farklı işlemler yapılacak, bir an aklına gelebilecek sorular çıkar mutlaka üniversite sınavında.
Hani gidip de yedi yüz ellinin ya da binin tam sayı bölenlerini sormazlar. Ya onu bir problem şeklinde sorarlar. Örneklerime devam ediyorum. Bu üçüncü örneğim. bir faktöriyel artı iki faktöriyel, üç faktöriyel, dört faktöriyel, beş faktöriyel, altı ve yedi faktöriyel. Toplamının birler basamağı kaçtır diyor. Şimdi benim bir sayının birler basamağıyla ilgilenmem için acaba hangi bölümüyle ilgilenmem gerekiyor? Bölme kurallarını düşünüyorum. iki ile bölmek için neydi? Çift olmalıydı. üç ile toplamları olmalıydı. dört ile son iki basamağı, beş ile sıfır veya beş. Ama genelde bir sayıyı mesela elli beş sayısını ona böldüm, kalan beştir. kırk yedi sayısını ona böldüm, kalan yedidir. Yani demek ki birler basamağı benim on ile bölmemi anlatıyor aslında. Yani bana ne zaman birler basamağı diye sorarsa demek istiyor ki on ile bölümün. Tamam. Burası tamam. Şimdi acaba beş faktöriyel on ile bölümüyse on ile bölmenin kuralını düşünüyorum. iki ile beş demek değil midir? Tamam. Peki beş faktöriyelin içinde şu yok mudur? beş faktöriyel eşittir beş, dört, üç, iki, bir. Yani bir tane beş var, bir tane iki var. O zaman bu sayı on ile tam bölünür. beş faktöriyelden sonraki bütün sayıların içinde bir tane beş, bir tane iki olduğu için bütün sayılar on ile tam bölünür. Yani şuradan bana bir artık birler basamağında bana bir şey ifade etmez, burası sıfır gelir. O zaman ben şuraya bakacağım. bir faktöriyel birdir. iki faktöriyel ikidir. üç faktöriyel nasıl yapıyordum? bir çarpı iki çarpı üç. Yani altı. dördü nasıl yapıyordum? Bir dört çarpanı ekliyorum. yirmi dört. Bu sayının sonucunda gelen birler basamağı bana genel birler basamağını verecek on ile bölümünden. yirmi altı, yirmi dört, altı da otuz, otuz iki, otuz üç. Şimdi bu sayının birler basamağı nedir? üçtür. Yani birler basamağı üç olur diyorum. Bu da güzel bir soru. Zor değil ama baktığında acaba toplayacak mıyım diye ürkütebilir. Genelde de bu sayıları toplamaya çalışıyorsunuz. Bu şekilde de toplamayıp kısaca düşünebilenler zaten hızlanmış ve öne geçmiş oluyor. Yoksa zor olduğundan değil. Bir A sayısı varmış. iki üzeri dört çarpı beşmiş. Bir B sayısı varmış. iki üzeri üç çarpı üçün karesiymiş. A ve B sayılarının O B E B ve O K E K'i Hangi şıkta doğru verilmiştir diyor. Şimdi biz bunu bulalım. Bulduğumuzda sınavda şıkları zaten işaretleyeceğim. Evet, OBEB neydi? Ortak bölenlerin en büyüğü. OKEK neydi? Ortak katlarının da en küçüğü. Ortak bölenlerin en büyüğü ise A'da ve B'de ortak olan sayı nedir? iki. Az olan hangisi? iki üzeri üç. Bunda da var, bunda da var. O zaman bu sayıların O B E B'i, yani O B E B A virgül B iki üzeri üçmüş. OKEK'e bakıyorum. OKEK'te ne yapıyordum? Tamamını alacaktım ama fazla olanı. iki üzeri üç burada var, iki üzeri dört burada var. Yani buna iki üzeri dört bunların ortak bir katı. üçün karesi bunların ortak bir katı ve beş bunların ortak bir katıdır. Yani baktığımda zor görünebilir. Bunu açacağım, çarpacağım, uzun uzun yaparsın ama uzun uzun yapmana gerek yok. Bu şekilde ortak katını en küçük olanını alıyorum. Ortak ve en küçük olan. Ortak katının en küçüğünü ortak ve bütün katları alıyorum. Şimdi bir örnek daha yazalım. Kenar uzunlukları otuz santim ve kırk sekiz santim olan bir dikdörtgen eşit büyüklükte en az kaç kareye ayrılabilir? Evet, şimdi ne yapıyorum? Bir dikdörtgen çiziyorum. Bir kenarı otuzmuş, bir, bir kenarı kırk sekizmiş. Burası otuzmuş, burası kırk sekiz santimmiş. Bunun içinde diyor kaç tane ben küçük kareler oluşturabilirim ama en az dediği için en fazla otuzun ve kırk sekizin en büyük ortak bölenini almam lazım. O zaman ne yapıyorum? otuz ve kırk sekizi böldüm ikiye. on beş, yirmi dört, böldüm ikiye, on beş artık bölünmedi, on iki.
on beş, ikiye böldüm altı, on beş, ikiye böldüm üç, on beş, artık ikiye bölemem, üçe böldüm bir, üçe böldüm beş, yani üç de ortak. Sonra beşe böldüm bir ve bir. Ortak böleni bulurken bir daha böyle uzun uzun yapmama gerek yok. Ben bunu kısaca şöyle otuz ile kırk sekizin ortak bölenini iki aldım. on beşe böldüm ve kırk sekize böldüm. Bakıyorum ikisini bölen bir de üç var. Böldüm. kırk sekiz, üç, iki. Bu şekilde de yapabilirim. Ama istersem bölemedim. on, on sekiz, on altı. Tamam. İstersem bu şekilde yapabilirim. İkisini bulabilirim. İstersem nasıl yaparım? Uzun uzun açabilirim. Bu şekilde açarsam OKEK'ini de bulurum, OVEB'ini de bulurum. Şimdi bu şekilde böldüğümü düşündüm. Yani bunların OKEK otuz ve kırk sekizin neymiş? altıymış. O zaman benim buradan oluşturacağım küçük kareler, aslında bulabileceğim en büyük kareler altı santimle başlıyormuş. Şimdi eğer daha fazla işlem yapmayı düşünmüyorsam mantıken ne düşünmem lazım? Burası kırk sekiz. Buraya kaç tane gelecek o zaman? altı kere sekizden sekiz tane buraya gelecek. otuz altıya böldüm. beş tane de buraya gelecek. beş ile sekizi çarpacağım. kırk tane mantıken gelecek ama şu an bu sayılar küçük. Daha fazla bir sayı varsa şöyle yapmam gerekiyor genel olarak. otuz çarpı kırk sekiz buradan. Neye böleceğim bunu? altı çarpı altıya. Neden altı çarpı altıya? Karenin bütün kenarları eşit olduğu için. Yani buradan da altı, buradan da altı olduğu için. Böldüm altıya beş. Böldüm altıya sekiz. Bana kırk sayısını veriyor. Zaten mantıken de buraya o kadar dizebiliyorum. Evet, altıncı örneğime geçtim. Kenarları üç santim, dört santim ve sekiz santim olan dikdörtgenler prizması.
Küçük kutuları kullanarak en küçük hacimli bir küp yapılmak isteniyor. Kaç kutu gerekir? Evet, şimdi bakıyorum. Kenarları üç santim, dört santim ve sekiz santim olan bir dikdörtgenler prizması veriyormuş bana. Yani prizma olduğunda nasıl yapıyorum? Boyutunu artırıyorum. Şöyle yapayım. Bu prizmanın içinden küçük küçük, şöyle küçük küçük kutular oluşturacağım ben bunun içinden. Kaç kutu olması gerekir diyor. Şimdi baktım. Ne yapmam lazım benim? Bir kenarı üç, bir kenarı üç, dört ve sekiz santimmiş. Bunların ortak katını almam gerekiyor o zaman. ikiye bölüyorum. ikiye bölüyorum. Bir daha ikiye bölüyorum. bir, bir, üç ve üçe bölüyorum. Yani o zaman okek üç, dört ve sekiz neymiş? üç tane iki. iki üzeri üç çarpı üç. Yani sekiz çarpı üçten yirmi dört demekmiş. Şimdi benim oluşturacağım o zaman küçük kutular yirmi dört santimlik kutular olacakmış. Bir kenarı yirmi dört santim olan kutular olacakmış. Sonra bana ne diyor? En küçük hacimli bir küp yapılmak isteniyor. Bu iş için kaç tane kutu gerekir? Tamam, şimdi bu büyük kutu. Yani yirmi dört, yirmi dört, yirmi dört. Ne yapıyorum? Oluşturacağım küçük kutuları yazıyorum. üç, dört ve sekiz. Böldüm. Böldüm. altı kaldı. altı çarpı yirmi dörtten yüz kırk dört tane kutu kullanmam gerekiyormuş. Büyük kutunun içinde oluşacak küçük kutulardan yüz kırk tane, yüz kırk dört tane gerekiyormuş. Evet, bugünkü örneklerimiz bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.